Pembe Anne'nin mutfağına hoş geldiniz. Görünüşüyle ve tadıyla efsane olan şehriye çorbası tarifiyle geldim. Gerçekten şifa deposu olan bu çorba harika oluyor. Yapmanızı tavsiye ediyorum. Bir an önce yapılışına geçelim. Uygun bir tencereye alalım. Yarım çay bardağından da az sıvı yağımız var. İlave ediyoruz. Bir kaşık tereyağını ilave ediyorum. Et suyunuz ya da kemik suyunuz varsa ilave edebilirsiniz. Ben tavuk tablet ilave edeceğim. Tereyağımla beraber güzelce kavuracağım. Tereyağım güzelce eridikten sonra bir kaşık salçamı ilave ediyorum. Kokusu çıkana kadar güzelce bunu kavuracağım. Kavurmuş olduğum salçama 3 kaşık şehriye, 2 kaşık da pirinç ilave ediyorum. Bunları güzelce karıştırıyorum. Baharatlarını ilave edeceğim. Siz istediğiniz baharatları katabilirsiniz. Toz pul biber, karabiber, bir de tuz ilave ediyorum. Ve suyunu ilave edeceğim.
Pirinç kattığımız için birazcık suyunu bol koyuyorum. Suyunu çekecek zaten. Ve kaynamaya bırakacağız. Ben tadına baktım. Tuzu, baharatları gerçekten çok güzeldi. Siz tadına bakarak tuzunu ayarlayabilirsiniz. Ve kaynadıktan sonra üzerine yarım çay bardağı süt ilave ediyorum. Gerçekten çok lezzet katıyor. Ve birazcık daha kaynatacağım. Şehriyeler pişinceye kadar. Çorbamız oldu. Gerçekten çok lezzetli gözüküyor. Tam kıvamında oldu. İsterseniz siz birazcık daha su katabilirsiniz. Ama kıvamı güzel gözüküyor. Gerçekten çok güzel oldu. Üstün adıyla efsane oluyor. Çocuklarınız çorba sevmezse gerçekten bunu yedirebilirsiniz. Gerçekten bayıla bayıla yiyorlar. İnşallah beğenmişsinizdir. Yapmanızı tavsiye ediyorum. Yaptığınız zaman yorum yazarsanız çok mutlu olurum. Beğenirseniz, abone olursanız mutlu edersiniz. İyi günler diliyorum. Hayırlı günler.